Bir türlü kulüpten kopamıyorum. Mezun oldum artık. Kulübe hala devam ediyorum. Buradaki arkadaşlığın tadını hiçbir yerde bulamıyorum.
2006 yılından beri yaklaşık galiba 8. seneme girmek üzereyim. Bu kulübün bir üyesiyim. Ben daha çok hani arkadaşlık ortamına, kardeşlik ortamına bahsedebilirim. Kulübe bence de insanların çoğunun girip de çıkamama nedeni bu.
Dostluk, arkadaşlık, eğlence, birliktelik. Öyle.
Vay.
HBSK insanların folkloru öğrenebildikleri, bunun sadece fiziki olarak değil aynı zamanda teorik de altyapısının oluşturulabildiği bir kulüp. HBSK benim için herhalde öğrenmek demek, hareket etmek demek, insanlarla tanışmak demek.
Pazar günlerimi çok eğlenceli bir şekilde geçirmek demek. O sabah erkenden uyanmak bile buraya geldiğim için bana mutluluk veriyor.
Birçok bilgi öğreniyorum burada. Birçok bilgi paylaşımı oluyor. Ayrıca boş olan pazar günümü değerlendirme fırsatı oluyor. Genelde boş geçen, evde yatarak geçirdiğim pazar günlerini burada bir şeyler öğrenerek harcıyorum. Bu yüzden mutluyum.
Bu kulübe geldiğim zaman ilk başta zaten belli bir sıcaklık hissediyorsunuz. Yani insanlar size yakın gerçekten. Yani en azından kendi kafanızda insanları bulabileceğiniz yegane bir kulüp. Çünkü ilk geldiğiniz zaman zaten bir halk oyunları, bir dans kulübü olduğu için çok fazla insanın rağbet gösterdiği bir kulüp ilk başta. Sonrasında azalıyor bu rağbet tabii ki de.
Öyle oluyor biraz. Arkadaşlar sağ olsunlar çok yardımcı oldular buraya alışmamda. Evim oldu, ailem oldu, her şeyim oldu yani şu an kulüp.
Benim için üniversite demek. Bütün üniversite yaşamımı renklendiren her şey ya. Benim için her şey demek. Çok güzel arkadaşlıklar kazandım. Halk kültürüyle daha iç içe yaşamaya başladım. Seviyorum, insanlara güvenmeyi öğrendim.
Ne bileyim, arkadaşlık, dostluk kazandık burada. O dostlarımla beraber aynı sahneye çıkıp böyle el ele horon kurmak veya işte ne bileyim zeybek ya da herhangi bir oyun oynarken böyle göz göze gelip işte gülmek, şaka yapmak, hani sahnede eğleniyor olmak. Aynı şekilde dışarıda ne yaşarsan yaşa, beraber bir gösteriye çıkacağın zaman o ekip ruhunu hissetmek demek sanırım benim için.
Benim için ömrümün en güzel 8 senesi demek, ömür boyu kurulan dostluklar demek. Neşet Ertaş demiş ki, nerede bir türkü söyleyen görürsen korkma yanına otur çünkü kötü insanların türküleri yoktur demiş. Ben buna çok inanıyorum. Herkes buraya tek bir amaç için geliyor. Kendi kültürünü yaşatmak, Ve beraber omuz omuza sahnede yer almak. Yani sadece sahnede değil, geri planda o kadar güzel şeyler yaşanıyor ki, o kadar güzel dostluklar kuruluyor ki, kimi buradan eşini buluyor, kimi en yakın arkadaşını buluyor ve bu dostluklar ömür boyu sürüyor. O yüzden HBSK gerçekten benim için ömrümün en güzel 8 senesi. İyi ki buraya gelmişim üniversite yıllarımda ve herkese de tavsiye ediyorum.
Bazı fedakarlıklar ama onun karşılığında çok da fazla kazanımlar demek. Hani evet, pazar kahvaltıları yapamıyor olabiliriz ama onun dışında cumartesi geceleri, cuma geceleri <laughs> dışarı çıkabiliyoruz. Buradan edindiğimiz dostlarımızla ve sıkılmadan gelebildiğimize göre burada gerçekten bir şey var demektir.
Tamamen arkadaşlık bence, yani benim hissettiğim o en azından.
Üçümüz de Boğaziçi Üniversitesi'nden geldik buraya. Yani kendi üniversitemizde değil de bu üniversitede gelmişsek eğer bir şey ifade ediyor demektir.
Arkadaşlık, sıcak insanlar, güzel dostlar. Yani iple çektiğimiz bir ortam, her hafta gelelim diye iple çekiyoruz yani.
Bir şeyi takım olarak yapmak, bir grup olarak yapmak gerçekten çok güzel bir şey. Hele bu bir halk oyunuysa ve hani bunu sevmeden yapamazsın zaten ve sen seviyorsan gerçekten güzel olur. Güzel şeyler hissettiriyor, hissederek oynuyorsun.
HBSK benim İstanbul'a alışma sebebim. Okula da aynı şekilde. Yani çok hevesli gelmediğim bir yere bana sevdiren bir kulüptür.
Çok güzel bir yer. Bence zor bulunan bir yer. Biz bulduk. Çok şanslıyız bence bu konuda. İnşallah güzel gider her şey.
Hayat gibidir ama birebir hayat gibidir. Hayatın nasılsa HBSK'da öyledir. Hayatta yaşadığın şeyleri de HBSK'da yaşarsın.
Aile demek, yıllarca süren dostluklar demek. İyi ki gelmişim, iyi ki hepsini tanımışım. Hepsini çok seviyorum.
Eğlence demek, güzel paylaşımlar demek.
Hazırlıkta verdiğim en iyi kararlardan bir tanesi ve bütün üniversite hayatımda büyük ihtimalle hatta devamını etkileyecek olan kulüp.
Aynı zamanda güzel arkadaşlıklar edindiğim bir grup ve gayet memnunum.
Hani dedim ki keşke daha hazırlıktan, ikinci sınıfım, hazırlıktan beri gelseydim dedim.
Enerji ve eğlence diyorum.
Ortak kültür altında, adı altında insanlar arasında bağ oluşması bence.
Aitlik demek. Şimdi belki de HBSK olmasaydı yine bir kursa gidecektim.
Ne bileyim belki ayağımı yana değil de öne basmayı öğrenecektim. Dizime çekmeyi öğrenecektim ama bir Cavit Hoca'yı tanımayacaktım. Bir Egemen Hoca'yı, bir Engin Hoca'yı tanımayacaktım. Bir arkadaşlıklar edinmeyecektim. Ya da bu okuldan mezun olduğum zaman ben HBSK'lıyım diyemeyecektim.
Yani ilk başlarda böyle zor geliyordu. Pazar günleri kalk sabah işte çalış bilmem ne, yorgun argın eve gidiyorsun falan. Ondan sonra alışınca buranın havasına, etkisine insan bırakamıyor. Sürekli geliyorsun işte, yani pazar gününü ayırıyorsun ve çok güzel bir ortam var.
Ve kendi okulumdan görmediğim sevgiyi, şefkati burada buldum bu sıcak ortamda.
Yani kardeşlik demek, dostluk demek, arkadaşlık demek. Hani hiçbir yerde görmediğim sıcaklığı ben burada gördüm diyebilirim. Geçen sene ben hangi kulübe gireceğim, ne yapacağım, ne edeceğim diye çok düşündüm, çok taşındım. Ve iyi ki bu kulübe gelmişim diyorum ve çok mutluyum gerçekten.
HBSK benim için bir aile demek. Kesinlikle buraya gelin. Hayatıma değer kattı diyebilirim. Kültür anlamında çok şey öğretti. Kültürümüzü tanımış olduk. Sıcak arkadaşlıklar edindik. Samimi bir ortam oldu.
HBSK aile demek, ne bileyim arkadaşlık, dostluk, kardeşlik demek. Hani bu yani tek böyle cevap verilebilir herhalde.
Arkadaşlık demek, eğlence demek, mutluluk demek. Yani bir pazar sabahında uyanıp buraya gelmek, hani herkes sevmez erken uyanmayı ama buraya gelmek güzel bir şey demek.
Kısacası benim için gezmek, tozmak ve arkadaşlık demek.
Yani okula, derslerden çok kulüp için geliyorum gibi bir durum oluştu yani. İlk bu kulübe gelirken hani bu kulübü bu kadar benimseyeceğim, sahipleneceğim gerçekten aklıma gelmezdi.
HBSK hiç ulaşılamayan dost demek. Sence ne?
Bence HBSK en yakın arkadaşların, dostlarını kazanmak demek.
Fatma?
Evet.
HBSK candır.
Benim için en başta aile demek. Çünkü burası arkadaşlıktan öte bir yer. İnanılmaz sıkı bağlarımız var birbirimizle. Hep beraber zaman geçiriyoruz. Ayrıca okula gelmem için çok önemli bir sebep. Mutlulukla gelmemi sağlıyor. Genel olarak bu kadar.
İnsanlar burada çok birbirleriyle yardımlaşıyor. Birlikte koordineli bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bunu gerçek hayatlarına da uyguluyorlar. Ve bunu burada öğrendiklerini düşünüyorum.
Eğleniyoruz. Oyun oynarken hiç bu kadar eğlenmemiştim. Arkadaşlar çok güzel, ortam çok sıcak. Güzel.
Yani hareketten öte ruh var yani. Bir topluluk var, bir aile var. Çıkışta beraber yemeğe gitmeler, oyunlar için toplanıp hani nasıl koreografi olur, düşünmeler falan. Yani hareketlerin ötesinde bir ruh var.
Eğlenerek ders yaptığım bir topluluk. Bilgi birikimimi rahatça aktarabildiğim bir topluluk diyeyim. Üniversiteli gençlerin genelde bir işe başlayıp bir ay sonra bu işten bıkıp bırakacağını düşünerek geldim. Yani böyle bir potansiyeli olacağını düşünmüyordum buranın ama geldiğimde beni yanılttılar. Güçlü bir potansiyeli var buranın.
Berlin'den sevgiler.
15. yılınızı kutluyoruz.
Sizi kutluyoruz. Evet.
Keşke aranızda olmak vardı tabii ki ama o sıcak ortamda olmak vardı. Burası çok soğuk.
Evet. Cavit Hoca'ya buradan çok selam söylüyoruz.
Ve Egemen Hoca'ya ve hepinize sevgiler, saygılar.
Egemen Hoca'ya, diğer hocalara, bütün kulübe çok çok sevgiler gönderiyoruz buradan.
Bizim zamanımızda işte böyle kulüp bu halde değildi, böyle çalışma alanı yoktu. İşte yurt dışı nerede görülmüş, adı bile yoktu. İşte okul müzisyen parası vermedi bize, onu yapmadı, bunu yapmadı. Çok sıkıntılar yaşadık. İşte kovulduk. İşte arkadaşlarımız vardı o zaman, Zafer, işte Ersin sağ olsunlar, Onur. Çok birlikte epey bir mücadele etmiştik. İşte Taşkışla'nın bodrumlarında, koridorlarında çalışıyorduk imkansızlıklarda. Ama bu kulüp hakikaten hayatıma inanılmaz değerler kattı benim için. Hiç hayat boyu işte bırakamayacağım, vazgeçemeyeceğim değerler kattı. İyi ki de buradayım. Kulüpteki bulunan herkesi, geçmişten bugüne herkesi de çok seviyorum.
HBSK dostluk, arkadaşlık ve aile demek benim için. Ben burada bulunduğum süre içinde çok mutlu oldum. Hala da mutlu bir şekilde burada insanlarla, buradaki üniversite öğrencileriyle çalışmaya devam ediyorum. Bundan sonra da aynı şekilde devam edecek, bundan eminim. Teşekkür ederim.
1999 yılına denk geliyor. Ben konservatuvarda öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Güzel sanatlara bağlı olarak İTÜ'de bir seçmeli ders olarak halk oyunları konmuş. Beni de hoca olarak oraya atamışlar, geçici olarak. Oradaki gençlerle biraz çalıştık. Yetenekleri ne hayran kaldım. 99'da arkadaşlar bu kulübü kurdular. O günden beri çalışıyoruz. 15. yılı geçirdik. Benim idealim öğrenciliğimden beri üniversitelilerin, bir üniversite gencinin öncelikle yurdunu tanıması, halkını tanıması, sonra da dünyayı tanıması gerektiğine inanmıştım. Yurdumuzu tanımak için, özellikle halkımızı tanımak için onun kültürünü tanımamız lazım. Onun kültürü de ne? Folklor diyoruz, halk bilimi diyoruz, halk kültürü diyoruz. HBSK'daki gençlerle ben gençliğimi yaşadım, yaşıyorum.
Ve çok mutluyum, çok mutlu günler geçirdim ve geçiriyorum. Onlarla birlikte olmak benim için en büyük ödül.
Ben bildiğiniz gibi belki tanımıyorsunuz da Dilan Özden'in oda arkadaşıyım. Ben ilk nereden başlayayım? Özden'le özellikle Didem için HBSK ne demek? Ondan başlayayım. Onlar için HBSK her şey demek. Bizim odada bile sürekli HBSK'nın olayı olur. Özden, Didem neredeydiniz? HBSK'daydık. Neredeydiniz? Kiminleydiniz? HBSK'ylaydık. Hep böyle. Onlar olunca tabii doğal olarak biz de bayağı bir duyduk, bayağı bir sevdik. Bir Karslı olarak da <laughs> özellikle çok seviyoruz HBSK'yı.
HBSK benim için Ali Ölmez'dir. Çünkü hafta sonları sabah kalkması olsun, oraya katılması olsun, oradaki yaptıkları şeyler, ne bileyim benim için nedir? Anladığım kadarıyla hem bir sportif bir faaliyet, hem kültürel bir faaliyet, hem insanların kaynaşması açısından işte öğrenci olan farklı bölümlerden, farklı yerlerden gelen insanlar için bir ortak bir paydadır.
Nasıl ki Arjantin'de salsa, tango gibi yerel oyunlar varsa, Türkiye adına da konuşacak olursak bir halk oyunları kültürü var ülkemizde. Bunu yaşatmak açısından, bunu gelecek nesillere aktarmak açısından İTÜ'deki HBSK topluluğunun bu açıdan önemli olduğunu düşünüyorum. İTÜ için konuşacak olursak da işte genç bireylerin, üniversite öğrencilerinin birbirleriyle kaynaşması açısından, farklı bölümlerin birbirleriyle kaynaşması açısından önemli olduğunu düşünüyorum.
Yani birçok yöreden insanın bir arada bulunduğu bir topluluk geliyor. Yani mesela en basit düşündüğümüzde Antepli bir adamın horon tepebildiğini görüyorum ve Trakyalı bir adamın Bitlis yöresinden bir oyun oynadığını görebiliyorum. Mesela kimse beni pazar sabahlarında 10'daki bir çalışmaya gönderemez. Ya bu konudaki özverinizi takdir ediyorum. Ama şöyle bir şey de var. Yani sizi hep bir arada görüyorum, birlikte görüyorum. Artık gizli bir tarikat olduğunuzu düşünmeye başladım. Yani.
Dışarıdan bakıldığı zaman hani sıcak bir arkadaş ortamı demek. Yani kuruluş amacı halk sanat kültürü olabilir ama esas içerik olarak hani sıcak bir arkadaşlıktır bence. Yani özellikle ilk okula, üniversiteye gelen insanlar için gerçekten bulunmaz bir nimet diyebilirim. Çünkü ilk geldiği zaman insan gerçekten arkadaş bulma, çevre yapma konusunda sıkıntı yaşayabiliyor. Ama HBSK ile bu sıkıntıyı gerçekten çok kolay bir şekilde aşabilirsiniz.